Hmm.
Oğlum ne oluyor? Katarina jungle var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Harbi he. Hakiki Katarina jungle'larda.
Katarina Jungle'de oynayamazsın bro.
Eray donun çok güzelmiş.
Kolay.
Ama önünü çok dönme de. Önünü çok dönme kameraya. Aa!
Ne oluyor?
Stack kastık Word arkadaşlar. 6 yük olduk.
Gel. Selamünaleyküm kardeş. W4 3 2 1.
Şaka şaka.
Yardım nasıl edelim? Edemeyiz hocam.
Yardım kalmadı kanka elimizde.
Katarina oluyorsun, kesimim mık yazıyor.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Allah sanki biz Kata'yı piklettik kanka adama.
Sezon 13'te olsak hadi yine döner. Kolay çünkü ama sezonda da oynamazsın öyle.
Orman dönme işlerinde neler değişiyor kanka?
Vallahi kanka yine yanında kurdun oluyor. O sana yardım ediyor.
Öyle mi?
O da vuruyor. Aynen. Ama tabii o zehir hasarı vardı ya önceden ormanda.
Evet.
Vurduğun zaman zehir. Onu kaldırıyorlar. Otomatik olarak ona kurda ekliyorlar.
O kurt oluyor kanka.
Aynen.
Bu lane birazcık rahat geçecek gibi. Eray'ın Pantheon, çıplak Pantheon çok güçlü bence.
<laughs> Olur.
Ne diyorsun? Bence etkisi vardır.
Var tabii oğlum. Baksana benim tipe.
Senin donu gören kaçıyor kanka.
Bacaklara bak bacaklara.
Oğlum Q ona gitseydi. Adro bitkinlik. Adam reload atarken bitkinlik attım. Daha yavaş reload attı kanka.
Vallahi güzeldi. Çok iyiydi.
Tabii ki öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Kanka ama. Ezreal hakkında bildiğimiz ne var? Erken önde vurmuyor. Güzel.
Ulan E yeteneğim yokmuş. Kes. Onu da kes.
Aa, ölmedim mi?
Al ölme.
Bir de bota.
Ya.
Ölüyoruz amına. Bu ne, gank mi atıyor şu anda bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor kanka bu?
Yardım et. Yardım etti bize.
Yardım etmeniz geri kal. Ulan ben mi aldım Katarina'yı? Aa, wave'i çalacak. Bir işe yaramıyor ya şu anda Katarina.
Abo.
Yardım etmedin diyor. Oo. Daha güzel görünmesini sağladım kanka okul.
Aa,
Bastım Fener'e.
oy, Beyze gidiyor. Hocam üzgünüm. Ben trash değilim.
Kanka E'yi ya ben buna tilt oldum şu anda. Vallahi buna tilt olduğumdan öldüm. Adam geldi 2 milyon dalgası XP'mizi çaldı kanka.
Altı ne kadar Eray?
Altıyım ondan.
Anlıyorum.
Ama manam yok. Yani ulti atınca W basamıyorum.
Ha. O zaman ben ne yapıyorum?
Sen dalıyorsun. Dümdüz dalıyorsun öyle. Oh my god. Çok havli gözüktü hocam.
Aa!
Tek flash atacağım. W atacağım. Keseceksin. Gel.
Kanka bay bay.
Bye bye. Görüşürüz. Flash'a bastı. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok.
Aynen iş.
Güzel.
Burada Kata'yı baitleyip bir öldürtebilirim. Öldü zaten. Bana gerek kalmamış. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinizi çok... Lan Vex uçmayı unuttu. Aa!
Nasıl?
<laughs> Vex ultiyi tutturdu. Uçmadı kanka.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum Katarina'nın zihniyle dalga geçiyorlar.
Bunun ultisi bir kere uçuyordu ya attığında falan diyor ekstra.
Adamın psikolojisini bozdular. Cidden bak. Ne yapalım?
Dalacağım. Gel.
O olmazsa bu olur.
Tamam, yeterince bu vardı. Güzel. Of. Dalacağım.
Kanka ben bundayım. Tamam. <laughs> Ya lütfen öl. Aha, Eray kaç.
Hocam madem böyle marifetlerim var.
Kaç. Q'm kaçtı. Ölmedi adam.
Oh my god bro. Aha farm öldü.
Öldü adam.
Ha, Warwick gelmiyor. Sıkıntı yok kardeşim.
Ya uçmuyor bu. Oğlum ben alırdım.
Alamazdın.
Hocam, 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 hocam yapmayın bak ben yaşlı başlı adamım. Ne? Ne oldu lan?
Aslanım nasıl yapıyordu la?
Ben de bilmiyorum.
Ben kesersin dedim. Vay arkadaş.
Abi şu an çok kızdım. Size hepinizi yazdım. Bekleyin. Bekleyin.
Tek at kanka bunlar artık. O kadar ya. Aha Katrina geldi.
Hepinizi yazdım.
Uy ne vurdum ya. Bir dakika anne.
Kanka.
Allah. Dalacağım Adro. Flash atsam keser mi?
Tamam tamam.
Allah.
Ha.
Hocam CC de yedik. Üstüne bir CC daha yedin.
Hocam. Jungle Gap dediğimiz
Ha dur bakayım, jungle'ımız geliyor.
olaydan mı oldu acaba?
Thresh'e öldük, güzel.
O olaydan olmuş kanka tam olarak.
Jungle'miz yine öleyim dedi. <laughs>
Ölmedi Jhin'e, iyi be. Lan Twitch'te Twitch diyorum, Jhin'de Kraken var. Kanka oyun çok garip ilerliyor bu arada. Şu ana kadar full değişik bir oyun var. 50 milyonu var Jhin'in. 4 kill'i var. Maça bak kanka.
Vex ulti atıp <laughs> ikinciyi tıklamıyor.
Vex <laughs> aynen gitmeyi unutuyor.
<laughs>
Kai'Sa delirdi.
Neyse ben Warwick'e izin vermiyorum.
Kanka gel gel ben de yanaşayım öyle ulti at oğlum.
Attım bile. Gel lan buraya.
Drake'e vurun ya. O gelir zaten onu çalmaya. Deli.
Evet. Aha! Atamadı Q'sunu.
Kanka bir şey bana mı vurdu? Ejder'e vur diyor kata. Oldu. Git kendin al ejderini. Değişik.
Adro?
Hocam bu build'de de bu anlamsız bir hasar var ya birden gelen.
Evet. Oh. Ay!
Ah ulan. Oo. Gerçi bu tutsa da gelmiyor ama.
Çıkalım Adro. Kesemeyiz onları.
Kanka hepsini döverim ben böyle.
Yapamazsın. İmkanı yok, kesemezsin kardeşim.
Fear'ı var.
Artık yok. Ulan atılırken öldüm. Aha. Ne yapacaksın şimdi? Kardeşim yukarıdan.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Ne oldu?
Ama Warwick yoktu ki o fight'ta.
Bana ne?
Ben Warwick'te saydım.
O da olsa onu da keserdim.
Yok kardeşim, o zaman o sil böyle E yapardı, E atardı, korkuturdu seni.
Kanka ne diyeceğim biliyor musun?
Heh.
VP kanka.
Hayır, çok kötü. <laughs>
Ben ne diyeceğim? Eyvallah kanka. Hocam arkadan kokluyor bir... Lan oğlum.
Gel lan buraya. Sal lan o çocuğu.
O.
Ay yanına geldi.
Hayır! Öldüm.
Oh my god bro. Aha kanka o sıkıntı.
Sen şu W niye?
<laughs> Tek attı. Kalkan yayın da kırıldı. Ultisi de yok. Ignite'ını atmış mı atmamış bana. İyi shutdown.
Hocam. Shutdown'ı aldım.
Ama Warwick gelecek. Tot'un içinden ısırık alacak.
Bir şey yapamaz. Geliyorum.
Adro.
Vex alo. Geldik abim, güzel abim, kalk. Son durak.
<laughs> Adamın işi geçmiş. Zaten uyuyor, karakteri de uyuyor.
Kanka Jhin öldü.
Adam karakteri de uyuyor.
O kadar ölmedi ki.
Ölmeyecek.
<laughs> Yani.
Oğlum ne güzel dodge'ladın lan adamları.
Kanka ben dans etmek. Türkçe'ye bak. Ben dans... Oğlum sen de takıla takıla. Bak benim dil bilgime zarar veriyorsun.
Oğlum doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun işte, sen dans ettik. Sen ve dans etmek hocam.
Güzel. Yoldayım. Yone kesiyor kanka insanları.
Yone carry. Yone yani
Ne yapacağız oğlum Yone'yi?
keseceksin hocam. Oh.
Bak bak nasıl topluyor gelip kanka, görüyor musun?
Oo.
Ulan ben vuruyorum, bu topluyor.
<laughs> Vurma vurma. Tek başına kes. Onu önden.
Bak büyüye de smite attı.
Oo. Bak şimdi ben bu sefer ben alacağım onu.
Ne oluyor?
Yok hocam. Ne oldu?
Kanka çok garip. Caner ne oldu burada?
Ne oldu lan?
Warwick beni kanka Bluetooth'la ısırdı, kablosuz. Adam beni kablosuz ısırdı Eray.
Android. Sonun böyle mi gelecekti Android? Selamünaleyküm.
Hocam ben Thresh'i kestim.
Nasıl kestin lan?
Ultiyle.
Ha. <laughs> Ciddi.
Vallahi görünmezlik geldi demin.
O şey gibi. Bir kere öyle bir şey olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet.
Topa ulti atmıştı, bir de ulti atmıştı, toptan kill almıştı.
Double atmıştık bir de bir kere.
Ha, o da olabilir. Ama amacına ne mid de hatta tüh dedik, sonra bir baktık kill aldım. Hadi ben kaçıyorum.
Ben gidiyorum bay bay.
Ben de gidemiyorum.
Daha kill alacağım bu oyun. Vahşi Hydram'ın bitmesi lazım kanka. Doğru okudum değil mi eşeğe?
Bitmedi.
Sen öyle okuyordun çünkü.
Yok, Vahşi Hidra.
Oha.
Ne oldu?
Serilda'yı okuyalım hocam.
Southern Guard.
<laughs> Neden peki kanka Serilda?
Çünkü çok güzel bir ismi var.
Onu bir özel okuyorsun sen böyle. Ne deniyor ona bir? Aksanlı mı denir?
Çünkü çok güzel bir eşya.
Şiveli mi denir?
Çok güzel bir eşya ve bence çok güzel uyuyor.
Serilda'nın Garzi. Oluyor mu?
Yani baksana oluyor yani.
Yapıyorsam ne mutlu bana.
Eray abimin Serilda'sını okuyabildiysek.
Hocam o yöne kesersin.
Hocam o biraz güçlü de ben Urf Ezreal olmak. Bu kanal Türkçenize ciddi zararlar vermekte.
Oh. <laughs>
Base atıyorum. Bak ben base'deyim. Üste dönmek. Vahşi bitmemek ama üste dönmemek oldu birden.
Ama bunu da...
İşler değişmek.
Aa! <laughs> Warwick flash'ı kafa attı.
Ama adam gidiyor.
Duvara kafa attı. Flash'ı kafa attı diyorum ya.
Flash'ı duvara kafa attı. Oo, gelir bu. Ulan gelinecek yer var, gelinmeyecek yer var.
Bu...
Bu adam bir ödenemedi.
Lan sen base'de değil misin?
Ha?
Sen base'de değil miydin oğlum? Ne ara geldin?
Kanka benim para çıkmadı da.
Ha. Ready var. Aha adı ready var.
Red varmış.
Buradalar.
Ya gel top lane'i kıralım. Kanka bak. Biri gelene kadar kulelere falan vuracağız. Biri gelirse onunla savaşacağız.
Yone geliyorum.
Bu niye bu kadar tank?
<laughs> Ya. Oğlum bu ne? Ay ikisini de kaçırıyor. <laughs>
Kanka. Ne oluyor? Ne oluyor hocam?
Adam tek yedi la. <laughs> Tamam. Adro çok sıkıntı. Allah ulti yemeyecektin hocam. Aha!
Lan?
Evet.
Bu niye bu kadar tank? Bu ne ya?
Sen onun diğer build'ini görmemişsin.
Oğlum ölür müsün? Ben ölüyorum. Lütfen kesin. Kesemeyeceksiniz.
Keseceğiz.
Oğlum bu adama bir şey olmuyor bak. Bu benim çok sinirim. Helal. Lütfen ama. Oyunda böyle bir çar varken niye ADC oynuyorum ki? Bak bitiriyor.
Adro kes onu hadi. Git ki bir kes. O orası kaçırdın.
Adam ben gideyim abi dedi. Yarın çocuğun okulu var dedi.
Dal Adro dal. Gir portala.
Oo. Gözünü seveyim. Oh. Ha, bitirelim gidip.
Eşya düştü. Base'e gidiyorum.
Bitir bitir. Bitir gidip bitirelim.
Benim ultim var.
Lütfen bitirelim kanka.
Hocam Ursun sıkıntı olmaz.
Hadi.
Allah. Yalnız.
<laughs> Ölme üfle lütfen ölme. Oh ölme de.
Bota bak Adro base'e git. Lan Warwick'e yakınsın.
Gittim gittim. Eray dayan. Bu mu kanka dayanan Eray? Hoppala.
Ya kardeşim base'ledim.
<laughs> Geldim geldim geldim.
Geliyorum.
Ama Yone'yi nasıl ne yapacağız? Yone geliyor biraz. Neyse sen kes.
Gelmesin, Yone'yi tutsana geri kolundan falan.
Sen kesersin. Ultisi ne atacaksın işte, bu kadar basit.
Neyim yok. Kanka.
Aha.
Aa! Lanet karakter ya. Delireceğim, gerçekten delireceğim. Oyundan silinsin bu karakter kanka. Bana donmuş yürek aldırdı ya. Oyundan silinsin bu karakter yani.
Keşke Red'e sahip bir eşya olsa böyle her düz vuruşu slow'lası filan. Red gibi ama yakarak.
Kanka süper olur.
Böyle bir eşya vardı bu arada.
Valla.
Önceden çok eskiden vardı evet. Red'in özelliğini veriyordu sana. Yakıyordun böyle. Aynısı vardı ama çok eski.
Kaynak Eray'ın görünmeyen, güneş almayan bölgeleri mi yoksa?
Yok kanka vardı. Çok eski ama. Sezon 2, 3, 4'lerden bahsediyorum. O zamanlar vardı. Oha.
Kanka ne oldu bana? Nereye ye mermileri aslanım.
Sion.
Sion ayıya bak, bir şey olmuyor adama.
Sion'a bak.
Hocam ayranla şor gitti.
Bekle oğlum. Yone geldi.
Ya. Tövbe tövbe, ölmedim.
Hocam E'yi direkt atma hocam.
Ben bunu çaldım. NT.
Kaç Adro.
Kanka ben bunu keserim.
Güzel. Oha ölüyor mu?
Önce Jhin'i alayım.
Oy! Q'su var, ultisi yok ama rahat ol.
Maxit.
Allah'ım.
Hayır. <laughs> Aa, kazandık.
<chuckles>
Of, ne yoruldum be.
Oğlum ne zor maçtı lan.
Kanka. <laughs> Maça bak. Ama böyle maçları çok özlemişlerdi izleyiciler. İyi oldu ya. Vallahi iyi oldu yani.
Vallahi. <chuckles> Kayıtta da katı.
Kat hala 15 level bu arada.
Kanka leash vermedik ya o yüzden.
O yüzden 15 kanka.
He.
Beni çekti bu arada adam. Kanka dur.
Aa dur şu Jhin'e tek at.
Jhin'i tekleyeceğim.
Aynen.
<gasps> Bitir!
Zor.
Allah'ını seven bitir. <laughs> Çıkalım. Ölüyorum. Bitir kanka. Nexus, Nexus, Nexus. Oğlum adam koruyucu almış tekleyeceğim anlayıp ya. Of arkadaşlar GG. GGVP ne kadar vurduk ona bak, kaçalım, ben yoruldum vallahi bak gelemiyorum böyle oyunlara. 85K koymuşuz. <laughs> GGVP biz kaçtık arkadaşlar, iyi bakın kendinize, bay bay.